Peki şimdi mesela bu e, organ nakillerindeki en önemli meseleden bir tanesi e, dokunun reddi veya kabulü. E, işte belli gen grupları, belli kan grupları, bir sürü e, parametresi var. Hocam biliyor, ben bilmiyorum. E, bu yaptığınız e, damarlar, yapmaya çalıştığınız ve mükemmel hale getirmeye çalıştığınız, ilerletmeye çalıştığınız damarlar veya diğer organlar, doku reddi e, konusunda bir sorun yaşayacak mı yoksa kime lazımsa ona göre mi üretilecek? Nasıl olacak?
Evet, yani bizim buradaki amacımız aslında kişiye özgü yapmak. Kişiye özgü derken onun kendi işte dokusu, organı şeklini almak. Bu zaten biz direkt medikal görüntülerden başlıyoruz. Bunları tasarlıyoruz bilgisayar ortamında, M R veya e, tomografi görüntülerinden başlayıp daha sonra bunları bilgisayar ortamında istediğimiz şekilde hazırladıktan sonra bunların e, kişiye özgü olarak e, şeklini aldıktan sonra aynı zamanda biyomürekkep dediğimiz insandan, hastadan alınacak e, hücrelerle, yani bunlar şey de olabilir, normal e, kendi hücreleri de olabilir, yani damar hücreleri veya işte böbrek veya karaciğer hücreleri olabilir. Ama aynı zamanda bunu e, kök hücreleriyle, kendi kök hücreleri ve biraz önce e, hocam da bahsetti, e, I P S dediğimiz e, Induced Pluripotent Stem Cells dediğimiz kök hücrelerle de, yani kendi e, kök hücrelerini kullanarak da bu dokuları veya organları oluşturabiliriz. Böylece biz bunu laboratuvar ortamında yapmamıza rağmen bunu götürüp hastaya taktığımız zaman hastanın kendi hücresi tamamen e, canlı, e, o zaman vücudun reddetmesi gibi bir durum ortadan kalkacak.
Peki mesela bu insan vücudu dışındayken hayatı nasıl sağlıyor? Çünkü bunun canlı bir dokuysa ya bu dokunun beslenmesi lazım.
Tabii tabii.
Vücuttayken bunu kan besliyor. Ee, dışarıdayken de besliyor bunu.
E, hücre besi eriği dediğimiz bir şeyler var. Medium dediğimiz. Biz bunu inkübatör bir ben, e, içerisinde bunları sürekli besliyoruz. Aslında besi eriği veriyoruz. Bu besi eriğiyle bu şeyler canlı olarak kalabiliyorlar ve canlı e, dokular olarak kalıyorlar. Bunu tabii zamanla güçlendirilmesi gerekiyor ve güçlendirdikten sonra da implant olması lazım. E, tabii bunu, bunu uzun süre yaşatamıyorsunuz.
Peki baktığınız zaman bugün mesela hangi organları üretmeye daha yakınız veya hangi organlar üretebilir, hangi organlar ya bu çok zor dediğiniz, elbette beyin en zorudur büyük ihtimalle de e, günlük kullanım içerisinde mesela parmağı kopmuş birine parmak yapmak, kolu kopmuş birine kol yapmak, ayağı bacağı kopmuş birine ayak bacak yapmak gibi hangisine daha yakınız şu anda?
E, şu anda en çok çalışılan kemik kıkırdak dokular. Bunlar biraz daha görevleri çok daha basit.
Basit.
Yani basit dedim yani taşıma görevleri, ne bileyim veya e, absorb etmek için kullanılan e, yapılar. E, iç organlar çok daha zor. O yüzden biz aslında biraz daha iç organlar, yumuşak doku üzerine durduk ama e, şu anda yani yapılacak belki en yakın şeyler böyle ortası delikli damar e, Mesela mesane, ne bileyim bu tür yapılar biraz daha kolay. Karaciğer, böbrek gibi çok daha karmaşık yapılar, bunların yapılması çok daha zor olacak. Ama aslında oraya doğru bir ihtiyaç ve şey var, çalışma var, oraya doğru yönelik var. Şeyler, yani o tür yapıların yapılması böyle ortası delikli boru şeklinde yapılan yapılması biraz daha kolay. Deri mesela yapılması biraz daha şeye göre kolay. Bunlar daha yakın zamanda olacaklar ama karmaşık işte böbrek, karaciğer gibi yapıların yapılması çok uzun yıllar alacak.
Peki mesela yapay deri yapıldı diye okuyor, duyuyoruz, okuyoruz gazetelerde. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz açıkçası. Bu tıp haberleri hep bende şüphe uyandırır. Ee, şey, yapay kan yapıldı diye bir şey duyuyoruz. Bunlar hakikaten yapılabildi mi yoksa bunlar çok deneysel aşamada mı, kullanılabilir aşamada mı?
Yani tabii bir şey yapay deri veya işte e, yapay organ demek için onu dediğim gibi tüm özelliklerini sağlamak lazım. Yani çok deri mesela en basit doku organlar bir hocam da, tabii daha şey yapabilir.
Aslında deri basit değil de
Ama mesela çok karmaşık yapısı var. Yani şeyler var, tüyler var, işte e, terlemek için şeyler var.
Ter, ter bezleri var.
Çok yani aslında karışık, yani şey olarak, şekil olarak çok basit gibi gözüküyor.
Bilmem.
Yani yapması belki çok basit şeylerden. Ama yaptığımız şeylerde mesela kıllar yok. İşte ne bileyim renk yok.
E daha iyi.
Ee, bilmiyorum. <laughs> Daha
o deri ürettiğiniz zaman zaten iz diye bir kavram kalmayacak. İnsanların en büyük dertlerinden biri. Deri üretimi diye, yapay deri diye bahsedilen şeylerin çoğu aslında, yani yine sizin sözünüz, ben çok konuşmuş oluyorum da.
yok, yok, çok
Yok yok konuşmuyor.
Şimdi orası çok önemli. Onların çoğu sizin bahsettiğiniz gerçek anlamda bu deri değil. Yoksa derinin bir iki tabakası vardır. Biz iki tabakasını üretsek işi bitireceğiz aslında. Çok önemli bir olayı bitirmiş olacağız ama üst tabakası epidermis dediğimiz kısım zaten yaralanıp da üzerini sıyırdığınızda bir bakıyorsunuz bir ay sonra düzelmiş.
Zaten ölü.
Bunu siz laboratuvar ortamında üretebiliyorsunuz.
Güzelmiş, aynen öyle.
Buna hücre kültürü deniyor. Çok güzel oluyorsunuz. yüzde seksen doksanlık bir insana bir yerden alıyorsunuz. Üzerini kapatıyorsunuz. Ama altında derinin esas fonksiyonunu gören, dayanıklılığını sağlayan, o ısınmasını, soğumasını, işte kıl köklerinin fonksiyonlarını gören, ter bezleri, yağ bezleri, birçok şeyi gören, ısıtan, soğutan sistemin hiçbiri yok. Bu dermis. Bunun üretimi henüz yok.
Yok.
Eğer biz bunu sağlayabilirsek zaten ki gelecekte eğer bu üretildiği zaman çok şey. İşte o zaman devreye hocamın bahsettiği hani karaciğer, böbrek, orada mutlaka hani bu mürekkeplerin içinde aynı zamanda kök hücreyi sokmak gerekecek kesinlikle.